Dünyada öyle bir yer var ki sanki başka bir gezegenden kopup dünyaya düşmüş gibi. Burası Socotra Adası. Yemen açıklarında Hint Okyanusu'nun kalbinde gizlenmiş bir doğa harikası. Kırmızımsı kayalıklar, kurak vadiler ve gökyüzüne doğru eğilmiş tuhaf ağaçlar. Burası bilimin bile şaşırdığı bir ada. Socotra milyonlarca yıl önce Afrika kıtasından ayrıldı. O günden bu yana kendi içinde evrimleşen bitki ve hayvan türleri geliştirdi. Bugün adada yaşayan canlıların yüzde otuzdan fazlası sadece burada bulunuyor. Yani bu adaya adım attığınızda aslında başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir dünyaya giriyorsunuz. Adanın simgesi olan ejderha kanı ağacı, ters şemsiye gibi büyüyen devasa dallarıyla adeta başka bir gezegenin bitkisi gibi duruyor. Bu ağaçtan akan kırmızı reçineye eski halklar ejderha kanı adını vermiş. Yüzyıllar boyunca ilaç, boya ve büyü ritüellerinde kullanılmış. Socotra halkı hala bu ağacı kutsal kabul ediyor. Ancak güzelliğin içinde yalnızlık da var. Adada modern yaşam neredeyse yok. Yollar az, elektrik sınırlı, internetse nadir. Ama belki de bu yüzden doğa burada hala ilk günkü kadar saf. Dalgaların sesi, rüzgarın uğultusu ve gökyüzündeki milyonlarca yıldız. Socotra, insanın kendini evrenden küçük hissettiği nadir yerlerden biri. Bilim insanları bu adaya dünyanın Galapagos'u diyor. Fotoğrafçılar içinse bir rüya. Doğa tutkunları için başka bir gezegen. Ama herkes için ortak olan bir şey var. Socotra'yı bir kez gördüğünüzde asla unutamazsınız. Çünkü bu ada bize tek bir şeyi anlatıyor. Doğa en büyük sanatçı ve Socotra Adası onun en sıra dışı başyapıtı.